Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün kanalımız nasıl olacak? Eğer arkadaşlar siz de profil fotoğraf, YouTube profil fotoğrafını değiştiremiyorsanız, yani değiştiremiyorsunuz, yani olmuyorsa buradan ilk önce Google'a gireceksiniz arkadaşlar. Şunu basacaksınız arkadaşlar. Ve şurada kendi profiliniz olacak arkadaşlar. Şuradaki profil Şuradaki profile basacaksınız arkadaşlar. Bastık. Şu Google hesabımızı yönetin diye bir şey var arkadaşlar. Ona tıklıyorsunuz. Ve buradaki e, profil fotoğrafınızı bakıyorsunuz. Bir isim isminin sizin isim, isminizin bir harfi yazıyor orada. E, değiştiremiyorsunuz yani o o harfle falan. Basıyorsunuz arkadaşlar buna. Profil fotoğrafı ayarla arkadaşlar. Ben basıyorum. Fotoğraf Fotoğraf çek. Fotoğraf çeke basalım. Kamerayı döndürelim. Ben şurayı çekiyorum. Şurayı çekiyorum arkadaşlar. Çektim. Şimdi arkadaşlar ya başka bir şey, yani tekrar deneme istiyorsanız yeniden dene diye bir şey var burada. Ona basıyorsun arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar burada bir küçült ya da büyütme var. Ben de şunu şöyle yapıyorum. Kabul et. Arkadaşlar ve sonra böyle böyle oluyor arkadaşlar. İstiyorsanız bir daha gösterebilirim arkadaşlar. Anlam anlamıyorsanız. Şimdi arkadaşlar Go buna basıyorsunuz. Google'a basıyorsunuz. Google'a bas basıyorsunuz. Şuradaki G harfi var ya, ona basıyorsunuz arkadaşlar. Şuna basıyorsunuz. Google'un yanındaki şuna basıyorsunuz. Koltuk resmi olan Google'un yanındaki basıyorsun. Bastım. Google hesabınızı yönetin. Arkadaşlar böyle bir şey çıkacak önünüze. Ve buna tıklıyorsunuz. Profil fotoğrafı ayarla diyor arkadaşlar. Profil fotoğrafı ayarla. Ona basıyorsunuz. Fotoğraf çekmek için ya da fotoğraf seç e, seçeceksiniz. Fotoğraf seçeceksiniz, yani albümden birini seçiyorsunuz. Fotoğraf çek, yani başka bir yere çekiyorsunuz. Biz fotoğraf çekelim mi? Şimdi arkadaşlar şu koltuk, yine şu şu öbürkü koltuğu çekeceğim arkadaşlar. Öbürkü koltuğu çektim. Arkadaşlar ben size yine yine deneyi göstereyim. Yine yine deneyeceğim arkadaşlar. Şöyle.
Tamam basıyorum arkadaşlar. Ve ve küçült büyüt yapacaksınız. Arkadaşlar şöyle şöyle olmuyor arkadaşlar. Şöyle tam küçülemiyorsunuz. Sadece bir izah ve oraya gösteriyorsunuz. Kabul ete basıyorum. Ve arkadaşlar bu fotoğraf değişiyor arkadaşlar. Arkadaşlar videom böyleydi. İnşallah beğenmişsiniz. İnşallah yaparsınız. Sizi çok seviyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bu kadardı. Kendinize iyi bakın.